Hayatın her şey.
Ay. Tam karşıda gibi. Baksana abi. Kim bilir?
Arabaya bak arabaya.
Yan tarafına şunlara bak. Şuraya bak ya. Rıhtım gitmiş komple ya.
Oradakini nasıl çıkarttın?
Komple gitmiş. Baksana komple. Rıhtım pisliğine.
Sağ tarafa bak.
Burada çalışma var yalnız. Demek ki içeride hala insanlar var. Kamera falan da var burada. Ha Değirmendere buraya yardım gelmeyen yer işte burası daha. Yardım
Bak bak.
Of Allah.
Aa, burada çok insan var herhalde.
Milyon, Ayvalık'tan Ercan İlbeyli 20 milyon, İzmir'den Muzaffer Dönmez 100 mark, Almanya'dan Mahir Turgut 200 mark. Erko İnşaat Limited Şirketi Ankara Bürosu personeli 500 milyon, Ankara Batıkent'ten Sayın Halime Güzel, sanıyorum bir grup adına mı yoksa kendi adına Halime Güzel
Yerde de ceset var. Görüyor musun? Bak battaniyenin altında.
Bak bir tane ileride var.
50 milyon, Kıbrıs'tan Yusuf Volkan 1000 pound.
Evet, yayınlamıştı daha önce. Almanya'dan Müslüm Yıldız.
Bazı güçlükler oluyor ama büyük bir gayretle çalışılıyor. Dediğim gibi her moral bozucu habere lütfen inanmayın. Aslında yabancı kuruluşlar bunu açıkça belirtiyorlar.
Aradan çıkmış yola kadar gelmiş.
Biz kendi moralimizi bozmayalım, bu yeter.
O nasıl çıkmış ya, yanındaki yeri getirmemiş.
Depremin yol açtığı maddi hasar ve bu hasarın Türkiye ekonomisine olumsuz etkisini de değerlendirdi.
Fotoğraf çeksene. Evet, arabaya bak.
Koku var abi.
Bu otopark çalışıyor bak.
Tüpraş'ta deprem sonrası başlayan ve tehlikeli boyutlara ulaşan yangın tamamen kontrol altına alındı. Yabancı ülkelerden getirilen
Çok fena olmuş ya.
Abi araba da kalktı.
malzemeler uçaklarının ve itfaiye ekiplerinin müdahalesi kadar ulaşan yangının bu sabah saatlerinde kontrol yangının sadece bir transport boyutlarla devam ettiğini ve tamamen söndürülmesi için çalışmalar sürdüğünü belirttiler.
Her şey daha hiç girilmemiş daha buralara. Baksana ya. Sola abi sağ solu hiç kalmamış. Sol tarafa bak bak.
Tüpraş yetkilileri 105 milyon miktarında bildirdi.
Bunların içi insan doludur baba da ya. Baksana hiç ellenmemiş.
Nikaragua'nın Honduras sınırındaki bölgesinde bugün 1 fırtınada Türkiye saatiyle 13.03'te meydana gelen depremde can kaybı olup olmadığı konusunda bilgi verilmedi.
Fransızlar burada. Fransızlar buraya geldi.
Depremin 1995 yılından beri bölgede görülen en şiddetli depremi.
Bekliyor herkes.
Abi her yer çökmüş ya.
Saat 17.02 korkunç bir gürültünün ardından gelen sarsıntı ve karanlık. Türkiye'nin Oradan müthiş olan 7.4 şiddetindeki deprem başta İzmir olmak üzere
Nasıl oldu, ne oldu, neden oldu?
İçeride var abi.
Değil mi? Sayın Başbakan'ı dinliyoruz ama bir net politika yok. Yani bundan sonra işte efendim böyle yapılacak, şöyle yapılacak.